Var. YKS'ye girecek olanlar, beni iyi dinleyin. Biliyorum çok zor, çok stresli bir sınava gireceksiniz. Bir sürü konu var, sürekli çalışmanız lazım. Çalışmadığın zaman da içine vicdan azabı doluyor ve sene sonuna kadar bunu çekeceksin, değil mi? YKS'ye giren arkadaş. Şu sözümü asla unutma. Mal, mal. Vallahi hocam gelmişim 33 yaşıma, YKS'linin derdiyle <laughs> dertlenecek değilim. <laughs> Ben o dersleri verdim amına koyayım. <laughs> Dur. İşin ibneliği bir kenara. <laughs> İşin ibneliği bir kenara. Ben de sınav stresini çok çektim yani hani. Ben de sizden biriyim. İçinizden başka yolu yok. Sike sike sabredeceksiniz. Çünkü ola ki bir gün mülakat sistemine geçtik. Türkiye Cumhuriyeti'nin sonudur. Sonunun başlangıcıdır. Sınavdan daha iyi bir seleksiyon yöntemimiz yok. Sike sike katlanacaksınız. Ama yine de bakın YKS'ye girenler, ama yine de sike sike katlanacaksınız diyorum ya. Şunu da unutmayın. <laughs>